Fahriye, gelirken rakı getirsene. Servis yok mu?
Miktarını bir türlü ayarlayamıyorum biliyorsun. Kendin koy işte.
Bunca zamandır öğrenemedin değil mi? Biz de yedik. Otur. Otur dedim.
Mutfakta işim var.
Ne bu afra tafra böyle son zamanlarda ha? Ne oluyor? Niye değiştin böyle? Anlamıyor muyum sanki?
Cemil bırak kolumu.
Hı?
Cemil bırak!
Hı?
Cemil. Cemil. Kalksana Cemil. Cemil. Hadi kalk.
Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk. Nasılsın Leyla? Tanıştırayım Yılmaz, arkadaşım ve iş ortağım.
Merhaba.
Demek o meşhur Yılmaz sizsiniz.
Vallahi meşhur olduğumu bilmiyordum.
Kemal o kadar çok söz etti ki sizden Yılmaz Bey. Bizim için meşhursunuz artık. Nerelerdeydin Kemal? Hafta sonu gelirim demiştin hani?
Olmadı. İşler karıştı. Sen ne yaptın?
Hiç. Her şey aynı. Sen hep böyle sessiz misin?
Pek sessiz değilimdir de.
Gitme çocuğun üzerine. Korkutacaksın, bir daha gelmeyecek.
Alo. Alo.
Salih.
Fahriye? Ne oldu, ne var? Söylesene, niye ağlıyorsun?
Buraya gelebilir misin?
Tamam.
Çok kötü bir şey oldu.
Hemen geliyorum. Bekle, hemen geliyorum.
Tamam.
Saygılar.
Görüşmek üzere.
Güle güle. Görüşeceğiz.
Tamam.
Geciktin Ekrem, en güzel şarkıları kaçırdın.
Bir dahaki sefer abi. Şirkette biraz işlerim vardı da.
Bu Leyla'nın da hayatı zor biliyor musun? Ama sıkı kadındır, öyle değil mi Ekrem?
Öyledir abi. O kimseye benzemez. Kolay da pes etmez.
Çok hoş bir kadın belli. Çok da güzel söylüyor.
Öyledir. Repertuarı da çok iyidir. Yılmaz, sen niye yalnızsın? Senin gibi yakışıklı, sağlıklı, işi gücü olan bir adamın hayatında bir kadın niye olmasın?
Bilmem. Öyle işte. Yani biri vardı bir zamanlar.
Bir zamanlar. Yılmaz, o kızı unut. Kapat o defteri. Zaten onu yok saydığım için böyle konuşuyorum. Artık geriye bakma. Daima ileri.
Ne oldu?
Boş ver Fahriye ya.
Sadece sızmış. Yarası önemli değil. Pamuk, oksijen, yara bandı falan var mı?
Al.
Nasıl oldu bu?
Kavga çıkardı yine. Bana saldıracaktı, ben de ittim.
Tamam. Sakin ol. Bir şey olmadı.
Çok korktum Salih. Öldü zannettim. Abim aradım ama telefonu cevap vermedi.
Bu gece dışarıda. Duymamıştır herhalde.
Artık bu evde kalamam ben.
Nereye gideceksin?
Anneme giderim. Geç oldu ama değil mi? Olsun, anahtarım var.
Tamam.
Anneme gideyim ben.
Ben seni bırakayım.
Bu durum ne kadar zamandır sürüyor?
Mahmutpaşa'daki dükkandan ayrıldığından beri. Biliyorsun buradaki işleri hiç iyi gitmedi. İçmeye başladı. İçince de başka biri olmaya başladı. Dayanmaya çalıştım. Bana sözler verdi. Düzelecek dedi. Ama olmadı. Ben ayrılmaya karar verdim Salih. Yeteri kadar zaman tanıdım Cemil'e. Artık umudum yok.
Hayat senin hayatın tabii. Böyle yaşamak zorunda değilsin.
Değilim. Abimin bu olanlardan haberi yok. Yarın konuşacağım artık.
Keşke daha önce konuşsaydım Fahriye. Hadi gidelim. Sen de üşüme.
Sen ne arıyorsun burada ha? Nereden çıktın? Ne kadar zayıfsın sen, şeker ister misin? Nereden çıktı bu gerçekten?
Oba at çiftliğinden yollamışlar Filiz Hanım.
Bir şey söylemediler mi? Not falan yok mu?
Hayır, sabah erkenden kapıya bırakmışlar, ben de buraya bağlayıverdim.
Hoş geldin.
Filiz, ne oluyor kızım?
Bak kim gelmiş anneciğim.
Nereden gelmiş buraya?
Çiftlikten yollamışlar. Ben de bir şey anlamadım vallahi.
Kim yollamış?
Bilgi yok. Neyse, nasılsa öğrenirim.
Bahçemi mahvetmeden çıkarın şunu hemen. Ne yapalım? Çiftlik evine yollayalım mı? Burada kalamaz ki.
Şimdilik öyle yapalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.